Cumhurbaşkanı Abdullah Gül 3 günlük ziyaret için memleketi Kayseri'ye geldi. Gül'ün ilk durağı valilik binası oldu. Cumhurbaşkanını Vali Orhan Düzgün törenle karşıladı. Gül ziyareti sırasında gazetecilerin sorularını da yanıtladı. Cumhurbaşkanına Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok Avrupa ülkesinde dinleme yaptığına yönelik iddialarla ilgili değerlendirmesi soruldu.
Zaman zaman ortaya skandallar çıkıyor. Bundan bir ay önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da bu konuyla ilgili bazı liderler çok büyük şikayetlerde bulundular. Biz bu konuyla ilgili her türlü tedbirlerimizi alırız. Devletin kendi güvenlikleri vardır. Bu güvenlikler içerisinde de kendi mahremiyetini korumasıdır. O bakımdan tedbirlerimizi ilgili kurumlarımız gayet dikkatli bir şekilde hep alır.
Gül, Irak Dışişleri Bakanı Hoşyar Zebari'nin 2 yıllık bir aranın ardından Türkiye'ye yaptığı ziyareti de yorumladı.
Irak'ta biliyorsunuz birazcık ilişkilerimizde bir soğukluk vardı. Bunun giderilmesi gerektiğine hem Türkiye olarak biz hem Iraklar, onlar da fark ettiler. Yeni bir dönem başlıyor. Karşılıklı ziyaretler yapılıyor. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyorum.
Başbakan Erdoğan eşiyle birlikte Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve eşine hacdan dönmeleri nedeniyle ziyarette bulunmuştu. Gül bu ziyaretle ilgili de bilgi verdi.
Zaman zaman da doğrusu biz aileler olarak da bir araya geliriz. Bu da kamuoyu herkesin bildiği bir şeydir. İkimiz kendi aramızda konuşacağımız konularımızı konuşmuş olduk. Gündüz konuşmadığımız hem de tabii ki ailece nasıl eski dostluğumuz, muhabbetimiz varsa o da aynı şekilde aile ortamı içerisinde bunları konuşmuş olduk.
Gül, valilik ziyareti sonrası yaya olarak meydanda bulunan 8 asır önce Selçuklular tarafından inşa edilen Hunat Camii'ne geçti ve burada cuma namazını kıldı. Cami çıkışı cenaze namazlarına katılan Gül ardından vatandaşlarla sohbet etti. Daha sonra bir manav Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü öğle yemeği için hazırladığı sofraya davet etti. Esnafı kırmayan Gül, kendisine ikram edilen Kayseri tabiriyle kıymalı olarak adlandırılan etli ve peynirli pideden yedi. Gül programı kapsamında Kayseri'de kendi adını taşıyan Abdullah Gül Üniversitesi Mühendislik, Mimarlık ve İşletme Fakülteleri öğrencileriyle sohbet toplantısında bir araya geldi.